Şey derler ya hani erkekler işte çok emek verdikleri kadına daha fazla işte sahip çıkarlar.
Hı
Hani sen sürekli kendinden verdin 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 böyle annesi gibi oldun.
hı hı
Seni çat diye aldatıp gidebiliyor mesela. Ona hiçbir şey vermeyen başka bir kadın. Çünkü onun ona ihtiyacı var gibi hissediyor.
hı.
Yani erkekler neden bunu acaba yapıyorlar yani? Ay bana ihtiyacı var hissiyle orada kendini daha mı fazla erkek hissediyor onu korumaya alırken. Ama sen güçlü kadın olup her şeyi yaptığında o zaten başının çaresine bakar diyebiliyor. Yani bu dengeler nasıl tutturulur ki?
Kesinlikle haklısınız. Çünkü herkes özünü, fıtratını yaşamak istiyor. Yani Yaradan'dan geldiğim tasarımı istiyorum ben. Hani bu karma, dharma konusunda da anlatıyoruz ya, dharma kendini gerçekleştirme, öze dönmek, özün içinde var olmak, özün parçası olduğunu bilmek.
Hmm.
Şimdi dharma'daki yere baktığımızda da hani herkes olduğu haliyle yaşamak, var olmak istiyor. Aile dizimde de bunu anlatıyoruz biz. Hani kendi hamurunu, kendi otantik yapını ortaya koymak. Şimdi erkeğin otantik yapısında vermek üzerine bir programlama var. Şimdi biz sürekli sizin dediğiniz gibi ona vermeye çalıştığımızda biz eziyoruz aslında. Gücünü elinden alıyoruz. O güçsüzleşiyor.
Hmm.
Biz ona aslında zannediyoruz ki iyi bir şey yapıyoruz. Halbuki ona diyoruz ki sen işe yaramazsın. Şimdi ben de beklerim mesela sizinle bir iletişim kurduğumuzda benden bir şey istemeni, talep etmeni. Bu herkes bu hani daha önce sömüren, kullanan insanlar vardı diyelim etrafımızda. Onlarla bağdaştırıyor. Yani zarafetle birbirimizden bir bilgi alışverişi yaptığımızda, bir yerde görüşmek istediğimizde, alışveriş içinde olduğumuzda bu kötü değildir. Bu hatta ben senden bir şey beklemediğimde sen sürekli adım atmak istediğinde bu bazen bir selam vermek olur. Adım atmak istediğinde ben sürekli bir kapalı bir yerde durduğumda ben hallederim dediğimde sana yardım edebilirim dediğin zaman kapattığımda kendimi orada yerim yok dersin. Aidiyetsiz hissedersin.
Evet.
Dolayısıyla yerin olmadığında senin daha çok yerin olan bir yere gitmek istersin ki ben bunu sizle yaşadım hiç tanımadan. Yani orada benim bir yerim var, onu hissettim. O yerimin olduğu yeri arıyorum. Yani aidiyet hissettiğim yeri arıyorum. Ki erkek de bunu arıyor. Dolayısıyla kadın ne kadar güçlü davranıyorsa, ondan almayı reddediyorsa bir o kadar ondan alacak kişiye gidiyor. O yüzden alalım. Dediğiniz gibi dengeyi nasıl tutturalım? Hani sürekli al.
Nasıl tutturacağız?
Şimdi burada bir çocuk bilinci var. Ben Mucizenin Doğumu kitabının yeni baskısı çıkacak yine.
Ay hayırlı olsun.
Orada da anlattım, bu bilinç evrelerimiz var. Şimdi bilinç evrelerinde bir çocuksu bir yerden almak var Ekin Hanım, bir de yetişkinin alıcılığı var. Şimdi bir kere şöyle buradan başlayalım ki Almadan verilen tek ilişki aile ilişkisidir. Anne baba almadan verir. Çocuk o aldıklarını bir üst nesile verir.
Hmm.
Yani burada sadece dengesiz olan yer burasıdır. Hayatın içinde her yerde bir alış ve veriş vardır. Yani bir şekilde birbirimizle alışveriş içindeyiz. Şimdi denge vardır. Şimdi ilişkide zaten sürekli verdiğimde veren kişi genelde biliyor musunuz bilinç dışında gidebilmek için yapar bunu.
Nasıl yani?
Çünkü aldığımda bir şeyi aldığımda dengelenmek için tekrar veriyorum. Ben sürekli sana verdiğim zaman hiçbir şey almadım ki senden gidiyorum diyebiliyorum kolaylıkla.
Aa,
Yani gidebilmenin kolay yolu, bağlanmamanın da bir yolu.
bir tür bir kaçış yolu aslında belki.
Tabii bir tür bir kaçış yolu. Aldığım zaman sana bağlı kalacağım, bir şekilde bağlanacağım. Alıcı olduğumda işte diyeceğim ki birlikte çok yemek yedik, öyle 2 günde bırakamam diyeceğim. Ama senden hiç yemek almadıysam ne aldım ki ondan, çabucak gidebilirim diyeceğim. Bağlanmama yolu bir. İkincisi de aslında veren kişi kibirli olan kişidir. Ve alan kişi sürekli alan kişi öfkeli olan kişidir Ekin Hanım. Ve bana geldiklerinde genelde onun için neler yaptım der. Ve ben sürekli verdim, işte sonunda ihanet etti der. Çünkü karşı taraf çok kızgın oluyor. Beni eziyorsun, beni aşağılıyorsun, gücümü elimden alıyorsun diyor. O kişinin yapabileceği şeyleri de yaptırmıyorsun ona. Ne oluyor? Hani çocuklara bakalım. Küçük çocuklar ne yaparlar? Mesela ayakkabısını kendi kendine bağlamaya çalışırlar. Saatlerce giymeye çalışırlar. Ve biz hemen 2 dakikada bağlarız. Onlar kendilerinin işe yaramaz olduğunu hissederler. Halbuki o bağlamaya, keşfetmeye izin vermek gerekiyor ki o bir şey başarmış olduğunu hissetsin.
Hmm.
Dolayısıyla bir erkeğin de senin için bir şey başardığını hissetmesi kıymetli ve önemli. Ha, bu senin yapamaman demek değil şimdi. Biz çocuksu bir yerden alıcı olalım demek de değil. Hani çocuk sürekli alır. İşte anne çocuk ilişkisinden bahsettik ya, çocuk alır ve karşılığını veremez. Anne sürekli, bebek de öyle, çocuk da öyle. Anne sürekli verir, baba sürekli verir. O ona veremez. Şimdi ben partnerimden sürekli alıyorsam, aciz bir durumdaysam, hep alıcıysam, işte şunu ya da yapamıyorum, bunu da yapamıyorum, bunu da sen yap. Bu da baba çocuk ilişkisine dönüyor. Genelde orada babasından beslenememiş bir kız çocuğu var. Baba çocuk ilişkisine dönüyor. Burada da çuvallıyoruz, affedersiniz.
Eh.
Neden? Çünkü o zaman da ne oluyor biliyor musunuz? Yine o alan kadın bu sefer de çok aldığı için gidiyor. Neden? Çünkü burada baba çocuk ilişkisi var. Bu sefer de cinselliği yaşayamıyor, ilişkiyi yaşayamıyor, partner ilişkisini alamıyor.
Hmm.
Baba ne yapar? Hep sever. Anne ne yapar? Biz anne olduğumuzda da şimdi erkek anne çocuk ilişkisini yaşıyor sürekli aldığında. O da bir ilişki istiyor. Çünkü yetişkin olan kişinin yetişkin ihtiyaçları var. Yetişkin ihtiyacı ne? Cinsellik, sevgi, flört, aşk. Bunlara da ihtiyaç var. Şimdi sen sürekli veren olduğunda ya da istemeyen kim olur? Çocuktan anne istemez. 3 yaşında çocuktan anne isteyeceksin.
Evet.
İstemiyorsun çünkü yapamaz diyorsun. Şimdi burada anne çocuk ve baba çocuk ilişkisi kuruluyor. Bu da bir şekilde geri gidiyor ilişkide.
Ya alan kişi, ya sürekli alan kişi ya da sürekli veren kişi diğer ilişkiyi yaşayamadığı için ve yetişkin olduğundan dolayı orası tatmin olmadığı için giden kişi oluyor. Gitmese de mutsuz oluyorlar o ilişkide.
Kadınların, daha doğrusu baba sorunu yaşayan kız çocuklarının ileride ilişki kurmaları daha zor oluyor, değil mi? Yani sorumsuz baba, terk eden baba ya da döven baba, işte hani bu versiyonları var tabii ama bir şekilde babayla eğer sorunu varsa ileride ilişkilerinde neler yaşayabiliyor kadınlar?
Yani ben bu konuya, bu eğitimlere baba sorunuyla başladım.
Değil mi?
<laughs> Babamla sorunum vardı. Ben ilk çocuğum ve babam çok sert, otoriter birisiydi. Ve kendi kendime büyümek zorunda kaldım. Yani ben tekamülümü babamla oluşturdum diyeyim size. Bu işe de gerçekten babamla başa çıkamıyorum, sınırlarımı koyamıyorum diye başlamıştım 20 küsur yıl önce. Ve hayatıma gelen erkeklerin çoğu şimdi mantık, korteks, doğru kişinin kim olduğunu biliyor. Senin ihtiyaçlarını kimin karşılayacağını biliyorsun. Şimdi olgun parçan, yani korteksin yetişkin olan parçan sana ne iyi gelir, iyi kötü biliyor. Operadan mı hoşlanırsın, baleden mi hoşlanırsın, arabeskten mi hoşlanırsın, örneğin ne tarz müzikten hoşlanırsın, hangi eğlence türünden hoşlanırsın ya da işte hayatı nasıl paylaşmaktan, hayatın neresinde dururken yanında durmasını istersin bir erkeğin, bunların hepsini bilirsin. Fakat bunları bile bile gidersin, böyle öyle olmayacak adama gidersin.
En olmayacak adamı.
Şimdi orada ne var biliyor musunuz? Hani o baba sorunumu aşamadım. Ben mesela benim dedem de otoriter. Kadınlarını aldatıp, benim babamda öyle bir şey yoktu ama dedem de, diğer atalarımda mesela aldatma da vardı. Şimdi babam şiddet dolu bir adamdı. Dolayısıyla şiddet görmüş, işte aldatılma görmüş bir sürü kadınım var Ekin Hanım. Ne oluyor biliyor musunuz? Ben şimdi iyi olanı bilsem de bilinç dışımda sürüme ait olmak istiyorum. Yani burada sürüngen beynim o kadınları yalnız bırakmak istemiyor.
Hmm. Ya şöyle bir şey var ama mesela hani bu baba sorunuyla büyümüşseniz belli bir yerden sonra eğer kendinizi bir şekilde işte çeşitli enerjilerle çalışarak ya da başka şekillerde toplamamışsanız böyle hani bu tip bir kadın bir odanın içine 15 tane adamı koyun, en belalısını gidiyor buluyor alıyor, sonradan da hani kendine gelip gözünü açtı, ben bu adama nasıl aşık oldum yani hani yemin ediyorum kurbağayla evlensem daha iyiydi diyecek noktaya geliyor. Ya bu nasıl ya? Beyin nasıl yönetiyor ki bunu? Yani hani en beterini her seferinde insan nasıl bulur? Evet, bana baktığında da hep baba sorunu olan kızlara denk geldiğini ben gördüm ve kendi etrafımdan, kendimden. Yani çok acayip değil mi?
Aslında sadece baba sorunu yok orada, anne sorunu da var.
Hmm.
Annenin güçsüzlüğüyle savaşıyor kız çocuğu. Öyle erkekleri buluyor ki bak ben senin yerine mücadele ederim de diyor.
Hmm.
Sen başaramadın, beceremedin, beni zamanında koruyamadın diyor. Bak ben nasıl korunacağım, sana korunmayı göstereceğim diyor.
Oo.
Halbuki orada anneye bağlılığı da var. Bu arada da çocuklar anneye babaya dünyanın en kötü diye tanımlanan babası da olsa anneye babaya eşit sadakatle bağlıdır. Ekin Hanım, %50 anneye, %50 babaya. Kalbinde bu sadakati taşırlar. Kim ne derse desin. Babası isterse dünyanın en kötü işini yapan adam olsun. Onun babası babasıdır. Dolayısıyla aslında kalbinde eşit yer vermeyi öğrenene kadar bununla sınanacaktır. Annesine kızgınlığını yenene kadar da annem bu kadarını yapabiliyordu ve annemin ilişkisine, babamla olan ilişkisine saygı duyuyorum deyip içsel olarak bu saygı sürecinde de doğru yerde durana kadar bu devam edecektir. Bizim bir problemimiz var. Kör sevgiyle sağlıklı sevgiyi ayrıştıramıyoruz. Aile diziminde de çok ayrıntılı anlatılır bu özellikle. Şimdi kör sevgi bizim çocuksu parçamızdır. O yüzden çocuk tarafı anlattım. Şimdi çocuk ne yapar? Mesela der ki işte körü körüne gider arkadaşlarımla oynayacağım der, kendinden vazgeçer, karnı acıkır, ihtiyaçlarını görmez. Ben seviyorum der, sevdiğim şeyi yapacağım, orada kalacağım. Öylesiye oynar, susuz kalır, aç kalır, devam eder. Şimdi bakın ilişkide de farkındaysanız buradayız. Susuz kalıyoruz, aç kalıyoruz. Bizi beslemeyecek orası delirtiyor.
Tabii delirtiyor bizi falan. Aynen.
Ama biz o oyundan vazgeçmiyoruz. İşte o bizim çocuksu parçamız.
Ha.
Yetişkin parçamız o çocuk olan parçamızla temas kurup o çocuğu sakinleştirmek, onun ebeveyni olmak bizim görevimiz. Bir de şimdi biz nevroz geliştiriyoruz. Şöyle, babamdan alamadım. Diyorum ki ya bir de babamla hesabım var, hesabı kapatamadım. Zihin nasıl çalışıyor biliyor musunuz? Zihin, maymun zihin deniyor ya Doğu kültüründe. Maymun zihninin denmesinin bir sebebi de illa o dosyalar kapanana kadar maymun gibi zıp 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 hareket ediyor. Şimdi dosyayı kapatmak istiyor. Diyor ki babam da bir şeyi tamamlayamadım. İşte atıyorum sevgiyi tamamlayamadım, korunmayı tamamlayamadım. Bana bunu kim verecek diyor. Gidiyor Ahmet'ten bunu almaya çalışıyor ama Ahmet'ten mesela X kişiden, X erkekten bunu buradan alacak ama alacağı zaman şuradakini de talep ediyor. Dolayısıyla adamcağızda bir promil koruma varsa o 2 promillik koruma istiyor. Bu adama fazla geliyor. Dolayısıyla bu adamdan da alamıyor. Diyor sen de diyor beni koruyamadın.
Hmm.
Gidiyor şimdi üçüncü adama. İki adamlık istiyor bu sefer. Diyor ki X kişiden alamadım, babamdan da alamadım. Bunların hepsinin yerine sen beni korur musun diyor.
Ya feci bir sarmala giriyorsun.
Tabii biz işte o sarmalda o 15 kişinin içinde o hani mıknatıs gibi çektiğimiz insanları o şekilde çekiyoruz.
Peki mesela bunun çıkış yolu nedir? Hani affetme meditasyonları, şunlar bunlar. Gerçi hani bazı hocalar da diyor ki anne babaya affedemezsiniz, anca helalleşebilirsiniz. Hani affetme meditasyonu o şekilde yapılmaz diyor. Hani ne yapacağız?
Ben de aynı fikirdeyim. Çok kibirli geliyor bana.
Öyle mi?
Bir kere hani affetme eylemi çok kibirli geliyor bana hayatta ama her konu için geçerli.
Hmm.
Bu sizinle ikimizin ilişkisi için de söz konusu, anne baba ilişkisi için de. Neden? Çünkü affettiğim zaman ben ondan daha iyiyim diyorum. Ve bu bana kibirli geliyor.
Hmm.
Hani o yanlış yaptı diyorum. O kibirli geliyor.
Kabullenmek mi doğrusu acaba?
Yani şöyle olanın Artık geçmişte kaldığını ve bir daha kendine bunu yaptırmaya izin vermeyeceğini bilmek önemli olan.
Hı.
Yani kendi gücünü fark etmek ve kendini merkezlemek. O gücü bulduğunuz zaman Ekin Hanım zaten aynı oyuna girmiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben bu oyunu tanıyorum ve bu oyunu tamamlayamam senle diyorsunuz. Yani bilinç, yine bilinçli olmak, bilincin gelişmesi çok kıymetli. Nasıl? Ben biliyorum ki küçük çocuk, örneğin içimdeki çocukla uzlaşmak, onu tanımak, onun yaralarını görmek. Şimdi korunmaya ihtiyacı olan küçük kız çocuğuydu. Ben artık aynı yerlerde aynı korunmaya ihtiyaç duymuyorum. Örneğin maça gittik, orada bir sürü erkek var. Küçük kız, babam küçükken maça götürüyormuş beni. O bir sürü erkek, bağıran çağıran erkeğin yanında babasının korumasını ister.
E tabii.
Ama şimdi ben maça gittiğimde kendimi koruma becerisine sahibim.
Tabii.
Yetişkinim, bir şey yaparlarsa en fazla birilerine, yani üst mercide birilerine şikayet edip beni korur musunuz diyebilirim orada. Polise gidebilirim, emniyetimi sağlayabilirim. Şimdi ama benim içimdeki çocuk ne diyor? Maça giderken beni koruyacak mısın? Yanımda duracak mısın? Hiç bırakmayacaksın değil mi diyor partnerine. Ama bu ihtiyaç bana ait değil ki.
Ha.
O bıraktığında, lavaboya gittiğinde mesela bundan dolayı kavga çıkar bir sürü partner ilişkilerinde, böyle durumlarda.
Evet, o çok komiktir o da.
Aslında komik geliyor, bizim yetişkin parçamıza komik geliyor. İçimizdeki çocuğa komik gelmiyor. Çünkü o tuvaletteyken babası onu yalnız bırakmış örneğin. O onu tamamlamaya çalışıyor ve işte o tamamlamaya çalıştığı parça aslında çocuğun yarası ve tamamlayamayacak.
Hı.
Yani bizim aslında tamamlayamayacağımızı ama bütün olduğumuzu bilmeye ihtiyacımız var. Ama tam değil ama bütün derim ben.
Hı.
Birçok insan da bunu kullanır. Tam değil ama bütünüm. Yani hiçbir zaman tam olmayacak artık. O parça orada kırıldı ama bütün hissedebilirim o kırık parçayla kendimi. Yani ben korunmadım. İşte 4 yaşımda korunmadım ve hayat boyu o 4 yaşımdaki yara orada kalacak. Ben o yaraya şefkatle bakabilirim. Yaralanan çocuğa şefkatle bakabilirim. Yara aldığı yerlerde onu kendim bir yetişkin olarak korumaya çalışabilirim. Bunun için elimden geleni yapabilirim ama bunu dışarıdan beklesem de onu kimse babam gibi yapamayacak. Çünkü ben artık 4 yaşında değilim.